1.2 benzini Nissan Qashqai patır patır tekliyor. Arkadaşlar 1 ve 2'nin bobin kablosunu çıkardığımızda hiç fark etmiyor. Bunları çıkarırsak arabayı stop ediyor. Şu arada bir sıkıntı olacağını tahmin ediyorum. Motoru yavaş yavaş açacağım. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Teklediği için arabada gitmiyor. Motorun bir üstünü açacağım şöyle. Rahat çalışacağım bir duruma gelsin. Başlıca arkadaşlar bobinleri söktüm. Elektrik tesisatını söktüm. Emme manifoldunu söktüm. Enjeksiyonları ayırdım buradan. Ayırdım. Şimdi üst kapağın şu cıvatalarını sökeceğim. Sizi çok sıkmak istemiyorum. Böyle tıngır mıngır cıvata sökmesini öğretemem size. Ve arkadan egzoz manifoldunu turbo ile birlikte ayırmayı hedefliyorum. Sonra motor kulağı, zincir kapağı, zincir çıkacak. Sonra kapağı alacağım arkadaşlar. Motorun altını sabitledim. Elhamdülillah. Davlumbazın yarısını aldım. Krank kastanı, kayışı söktüm. Şimdi zincir kapağının cıvatalarını alıyorum. Bakımlı bir araba olduğu hemen belli oluyor. Pırıl pırıl yağ var. Zinciri söktüm arkadaşlar. Eksentriğin bütün keplerini söktüm. Çünkü silindir kapak cıvataları bunun altında. Şimdi şunları emme egzoz yazılarını göreceğim ve komple.
Egzozun kazanını söktüm arkadaşlar. Yoksa kapağı çıkaramayacağım. İnanır mısınız? 1.2 benzinli Nissan Qashqai silindir kapağını sökmek motoru indirmekten zormuş arkadaşlar. Motorunu indirsem daha iyiydi yani. Çok şükür arkadaşlar silindir kapağını söktüm ama ben de iyice yoruldum. Çünkü dükkan da felç bir durumda. Yoğun arkadaşlar. Kemal Usta bunun şanzımanını söküyor. Şimdi buradan yağ soğutucusu değişen araba çıktı. Hasan bir el salla lo. Hasan. El salla lo. Hasan orada ön takım yapıyor. Evet arkadaşlar. Arabanın ikinci silindirin pistonu erimiş. Ve sekman kaynamış. Şurada bir çizik var. Göstereyim şöyle. Ufaktan bir çizik var. Bu pistonu çıkaracağım arkadaşlar. Bir tane piston takacağım oraya. Pistonu nasıl takacaksın İsmail Usta? Takım satılıyor diyeceksiniz. Genellikle standart piston rektifiyecimde devamlı çıkma oluyor arkadaşlar. Çıkardığı pistonların iyilerini rafa koyuyor. Böyle bizim işimizi görüyor. Bizden para da almıyor yani ha. Evet arkadaşlar. Sökülen parçalar. Birinci silindir, ikinci silindir 3 ve 4. İkinci silindirin bakın ne olmuş arkadaşlar. Sibop erimiş. Görüyorsunuz sağlam. Şurada sibop resmen erimiş arkadaşlar. Şimdi bu arabaya ne yapacağım? Bir takım subap arkadaşlar. Bir takım sibop'tan sonra sibop kaydı, sibop lastiği, silindir kapak contası, bir tane çıkma piston takacağım. Ara karterini sökeceğim. Bayağı bir çile çekeceğim ama aracın sahibini ucuz yolu kurtaracağız. Sebeplerini söylüyorum size. İkinci silindire giren benzin püskürten enjektörünü kontrol edeceğim arkadaşlar. Fazla püskürtmüş mü diye. Ondan sonra cığıma söyleyeyim. Turboda gram boşluk yok. Biraz da sebebini şimdi göstereceğim size.
Şu gördüğünüz kanlar aracın çok hızlı olduğunu gösteriyor. Kanatlı ve böcek hayvanları katletmiş.